Hayırlı olsun haftanız. Buyurun. Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Kabulünüzden dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz. Kutlanmakta. Yine malumlarınız olduğu üzere 1986 yılından itibaren Camiler Haftası olarak kutlanıyordu. Daha sonra 2003 yılından itibaren de Camiler ve Din Görevlileri sağlamak, hem onun yaşatılması konusunda bu sahiplenmeyi biraz daha içselleştirme amacına yönelik olarak camiye, caminin önemine, yaşatılmasına dikkati çekmek üzere hafta olarak düzenlendi. Ve bu haftada tabii ki bu camilerde görev yapanlar da din görevlisi olduğu için 2003 yılından itibaren de sanki bir bütünlüğü de oluşturdu. Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak. Bu vesileyle hem diğer haftalarda olduğu gibi, Kutlu Doğum'da olduğu gibi bir konu seçilmekte, başkanlığımızca tespit edilmekte, öne çıkarılmakta ve o konu üzerinde de vatandaşlarımızın bilgilendirmesine daha genişçe varılmakta. Bu yıl Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nda öne çıkan temada cami, kadın ve aile konusu öne çıktı.
Ve Din Görevlileri Haftanızı da kutluyorum. Hayırlı olsun inşallah. İfade ettiğiniz gibi sadece din görevlileri adına değil, cami ve toplumumuzun değerlerinin yaşatılması, bunların paylaşılması ve bu seneki tema çerçevesinde aile ile kadınla caminin de bir anlamda tekrar buluşmasını sağlayacak bir hafta olmasını diliyorum. Ve bu hafta münasebetiyle bu ulvi görevi yapan, büyük gayretleriyle toplumumuzun doğumdan ölüme kadar inancını yaşamasına katkıda bulunan tüm din görevlilerimize de şükranlarımı sunuyorum. Emekleri, katkıları ve gayretleri için teşekkür ediyorum. Bizi bir arada tutan, yaşatan ve birey kimliğimizden toplum hayatımıza kadar zenginleştiren en önemli ve temel kavram olan inancımız ve dinimizde din görevlilerimizin hemen her aşamada çok büyük önemi ve değeri var. Geçmişimizden bugüne ve geleceğimize de bu anlamda toplumumuzun din görevlilerimize çok büyük bir saygısı var, hürmeti var. Çünkü hem dinin anlaşılması ve yaşanması hem de toplumsal birçok meselenin çözüme kavuşturulması ve toplumda huzurun sağlanması adına din görevlilerimizin çok büyük katkıları var. Bu açıdan Bu hafta münasebetiyle bu çerçevede hem din görevlilerimize dönük bu anlamdaki katkıları, gayretleri ve hizmetleri için teşekkür etme fırsatını milletçe buluyoruz. Hem de yeniden sizlerin de ifade ettiği gibi toplumla caminin ve din görevlilerinin buluşmasına dönük bir heyecan, bir çaba, bir çalışmayı katkı sağlamış bulunuyoruz. Özellikle bir noktada toplumsal birlik ve beraberliğin temin ve tesis edilmesinde, kardeşliğin, barışın, huzurun güçlenmesinde, insanlar arasında yaşanan sevgisizliğin, ilgisizliğin, belki de bugün sosyal hayatın içinde öne çıkan ve insanlık içinde sorun olan birçok sıkıntının giderilmesinin dinin iyi anlaşılmasında ve yaşanmasında olduğunu özellikle altını çizmek istiyorum. İşte bu noktada din görevlilerimize de büyük bir mesuliyet düşüyor. Hem şahıslarında yaşamak hem de yaşadıklarıyla topluma bu değerleri aktarmak ve anlatmak konusunda. Bu noktada Mersin'de görev yapan, İl Müftülüğümüz bünyesinde bulunan ve bu çerçevede hizmet veren tüm din görevlilerimizin de üstün bir çaba ve gayretle mesailerinde çaba sarf ettikleri ve hizmet verdiklerinde şahit olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Geçtiğimiz Ramazan ayı dönemi ve boyunca da gerçekten ilin tüm ilçelerinde, en ücra yerleşim merkezlerinde de çok güzel bir Ramazan ayı geçirildi. Bunu birçok vesileyle vurguladım. Bu sefer bir kez daha vurgulamak istiyorum. Barışın, kardeşliğin, huzurun güçlendiği, geliştiği, karşılıklı sevginin, yardımlaşmanın çoğaldığı bir Ramazan ayını geride bıraktık. O dönemde de vurguladık. Bunda en büyük pay din görevlilerimizdi. Sadece ibadeti gerçekleştirmek anlamında değil kastım. Fakire yardım elinin uzatılmasında, mağdurun tespit edilip sıkıntısının giderilmesinde, çare arayana çarenin ve belki de sıkıntısı olanın sıkıntısının giderilmesinin katkı ve gayretinin verilmesinde. Bu açıdan baktığımız zaman din görevlilerimiz her biri yaşadığı ve görev aldığı çevrenin aynı zamanda her şeyin paylaşıldığı, sırrın açıklandığı, yardım talebinin sunulduğu bir başvuru merciidir. Bizler için de onların bu katkısı, gayreti son derece değerli ve önemlidir. Tekrar haftanızı bu duygularla tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Hayatını kaybetmiş bütün din görevlilerimize Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Emekli olmuş görevlilerimize sağlık, sabır diliyorum. Ve bugün aktif olan, çalışan tüm din görevlilerimize de başarılar diliyorum. Güzel hizmetlerde bulunmayı Allah nasip etsin.
Sağ olun. Teşekkür.